Dün, e, başlarken de söylemiştim Yeliz el sallayıp bana, e, öpücükler attı diye. Dün Cem Yılmaz'ın, e, üç yıl aradan sonra yeniden başlayan ve herkesin merakla beklediği biletleri satışa çıktığında, e, ilk bölümü dokuz dakikada, ikinci bölümü on beş dakikada tükenen gösterisinin gala gecesindeydim. Davetli olarak gittim. Biletleri <laughs> sonra baktım biletlere. Balkon falan beş bin T L. E, on yedi bin T L'ye bilet gördüm. yirmi bini de var mıydı bilmiyorum. Ve zaten Cem Yılmaz da gösteriye şey diye başladı. E, en böl-, en komik bölümü oydu. Çünkü aslında salonu dolduran, e, yüzlerce kişi, salon hınca hınç doluydu Zorlu P S M'de. E, şunu, e, <laughs> kendilerine gülmüş oldular. Çünkü Cem Yılmaz şöyle dedi. Dedi ki nereden buluyorsunuz lan bu kadar parayı? <laughs> Adam haklı. Nereden buluyorsunuz hakikaten? on yedi bin T L'ye bilet mi olur ya? İnanılır gibi değil yani on yedi bin T L'ye bilet. Ve şovun önemli bölümlerden biri de şeydi zaten. Yani hiç kimse bir iş yapmıyor. Çevremdeki hiç kimse hani çalışmıyor. İş güç yapan kalmadı piyasada. İş diye bir şey yok, üretim diye bir şey yok. Hani demiş ya şey Tuncay Özilhan, üretim olmadan büyüme olmaz, geçim sıkıntısı olur diye. <laughs> Hakikaten öyle. Bu paraları nasıl kazanıyorsunuz ya siz diye sordu ve herkes çok güldü tabii. Ama adamın sorusu doğru. Şimdi çok ilginç bir şey yapıyor Cem Yılmaz. Gösteri başlamadan önce, e, gösteri başlamadan önce, e, ha, Kezban demiş ki Ponzi Cem. Valla öyle bir bölüm de var gösteride. Şimdi spoiler vermek istemiyorum. Belki yani, yani aranızda <laughs> aramızda para toplayıp bir kişiyi temsilen gösteriye gönderebiliriz belki <laughs> izlemek isteyen. O da bize anlatır falan. Ee, şöyle bir bölüm var. Böyle bir bölüm var gösterinin içerisinde. Ponzi ile ilgili bir bölüm var. Hafif küçük siyasete dokundurmalar var. Ee, ondan sonra yani ilginç bölümler var gerçekten de, e, gösterinin içerisinde. Bayağı da güldük. Ee, ama yani şunu da gördüm. Nasıl ki, e, Türkiye toplum olarak, ülke olarak neşesini kaybettiyse Cem Yılmaz'ın kendisi de biraz neşesini kaybetmiş. Hani bence gülecek bir şey, esprisini yapacak bir şey pek bulamıyor Türkiye'de. Yani o anlamda toplumsal bağı biraz zayıflamış gördüm Cem Yılmaz'ı. Anlatacak komik hikaye kalmadı çünkü ülkede. Adam haklı. Ne anlatsın yani? Hani hiçbir şey komik değil artık. Ee, yani biraz, biraz öyle bir şey gördüm. Yani her zamanki kadar rahat ve hep gülünen bir, e, bir gösteriden ziyade zaman zaman böyle herkesin hani gerildiği falan, ya işte falan böyle bir hani ciddi bir, e, bir hikaye kaybı var. Bir hikaye kaybı var. Onu hissetmemek mümkün değil. Gösterinin girişinde bir ısındırma yapıyor. Şöyle her zaman yapıyor mu bilmiyorum ya da, e, ilk, e, şu da mümkün ya, Elif'in söylediği de mümkün.
Yani o da mümkün. Çünkü insanları o kadar büyük bir baskı altına aldılar, sosyal medya linçleri yapıyorlar falan ki yani hani eskisi kadar böyle hani large olamıyor. Yani bu da mümkün. Yani onu da insan zaman zaman gösterinin zaman zaman çeşitli anlarında hissediyor. Ee, ama ben daha çok böyle bir gülünecek hikaye, hani neye güleceğiz ki memlekette? Neyin neşesi kaldı ki? Biraz onunla da bak o, e, İdris diyor ki Leman'da izlemiştim otuz yıl önce. Ben de. Muazzamdı. Tek kelimeyle muazzamdı. Dünkü gösteri pek o, o seviye değildi yani. Onu ifade edebilirim. Şimdi gösterinin girişinde dün şöyle bir şey yaptı. Bir ısınma turu yaptı. Hani insanlar salona girerken yavaş yavaş e, yerleşirken yani herkese laf atıyor falan. Bunu her gösterisinde yapıyor mu bilmiyorum. Dün çünkü ilk gösteriydi. Ve aslında kendisi de açık konuşmak gerekirse çok e, heyecanlıydı gösteri sırasında. Onu hissettik yani özellikle ilk bölümde. E, Ergül diyor ki hayattan koptum, evden çıkmıyorum. Aşağı yukarı Cem Yılmaz da böyle anlatıyor zaten gösterisinde. Yani e, nasıl evden çıkmayı istemez bir hale dönüştüğünü gösterisinin bir bölümünde çok açık böyle samimi bir şekilde anlatıyor. Neyse dedim ya gidecek olursanız görürsünüz diye. İşte o bölümden bir görüntü çekme iznim vardı, çektim. İzleyelim.
Siz ne iş yapıyorsunuz? Merak ettim gerçekten. Komedyen olmayı öğreneceksiniz. Okey. Deli üç. Ee, gay dört. Yani ben cinsiyetçi bir komedyenmişim, onu duydum geçen gün. Toksik bir komedyen. Tamam ama. Son toksikleri de biz yapalım, bitsin gitsin. Abi hoş geldiniz. Ya abi çok garip ha. O minibüs gibi lan burası. Yani hiçbir gösteri... Ya ben mesela saatleri ayarlama enstitüsüne gittim. Buradaki Urazlar'ın müzik, Shakespeare müzikale gittim. Orada mesela seyirci gene yani sizin gibi yani ama onlar böyle daha ciddi falan böyle bekliyorlar, tum tum alkışlıyorlar falan filan. Ayağa kalkıyorlar bazen, çok seviyorlar. Bizim seyirci senelerdir böyle ha. Ha başladı mı? Ha. Başlamadıysa bilelim.
Evet, o bilelimin arkasında başka kelimeler de vardı ama o bölümleri kestim arkadaşlar. Ee, Metin diyor ki tek tip insan yarattılar. Cem ne yapsın, neyi gözetlesin. O kadar bunu hissettim ki gösteri sırasında. Türkiye'nin bu grileşen, renksizleşen, e, yani o aslında birbirinden çok farklı karakterler vardı Cem Yılmaz'ın o ilk filmlerini hatırlayın, gösterilerde anlattığı hikayeleri hatırlayın. Eski e, Türkiye'nin işte Hababam Sınıfı'nın, Kemal Sunal'ın, Şener Şen'in filmlerindeki karakterleri hatırlayın. Kalmadı böyle karakterler. Fehmi Sel diyor ki hepimiz robot olduk. Valla gerçekten e, böyle bir şey de e, böyle bir şey de var. Onu da hissediyor insan. Bu da olabilir. Kendisinin hani çok fazla eleştirilmesi ve çok fazla sürekli merkeze alınması meselesi ama mesela değil mi ya? Ay Özkan Uğur canım benim. Evet. Yani para da değil de orta sınıf kalmadı, evet. Ben de aynı fikirdeyim. Orta sınıf kalmayınca da böyle acayip bir şey oldu. Televizyonda diyor senelerdir zübük bile oynatılmıyor. Ee, yani böyle bir durumdu aslına bakarsanız. İlginç bir deneyimdi. Ee, Cem Yılmaz'ın Cem Yılmaz X X dört, e, yirmi dördüncü gösterisini dün izledik. İşte durumlar böyle. Ee, bugün de bizi izlediğiniz, desteklediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yarın